Valla yeterli olup olmamasını tartışmaktan ziyade biz kendimizce aile olarak olabildiğince bütün tedbirleri almaya çalışıyoruz. Dezenfektanla geziyorum, evimi temizliyorum, dışarıdan gelince üstümü değiştiriyorum. Mümkün olduğunca çıkmıyorum. Kalabalık yerlerde işim yoksa bulunmuyorum. O konuda tabii hastalık seyrine göre değişecektir ama bence insan sağlığı her şeyden önemli. Alınması gerekiyorsa evet.
Bence tedbirler artırılabilir. Ee, bunu Sağlık Bakanlığı objektif verilerine göre e, değerlendirmesi lazım. Bilim Kurulu daha e, objektif kararlar alabilir. Yani bu e, ekonomiden bağımsız olarak sağlığa ilişkin olarak tedbirleri artırabilir.
Şimdi zaten yirmi yaş altı yasak, bir ile dört arası çıkıyor diye biliyorum tahminim. Doğru mu? Çoğu insanın zaten yirmi yaş altında evladı var. Onlar sokağa çıkamayınca ailesi zaten çıkamamış oluyor. Akşam üzeri de sekizden sonra olan yasak gayet yerinde. Zaten insanlar sekize kadar çalışıyor. Evine anca gelmiş oluyor. Evinden çıkmamış oluyor. Tabii ki dezenfektanımızı kullanıyoruz. Kalabalık ortamlarda bulunmuyoruz. Mesela eşim al- alışverişe gitti. Ben girmedim yani.
İlk başta alınsaydı daha az e, korona olurdu. Hani tedbirler bence zamanında olmadığı için gereksiz buluyorum. Maske takıyorum. E, ayrıyeten evde aldığımız tüm yiyecek içecekleri yıkıyoruz, temizliyoruz. Ondan sonra kekik yağı kullanıyoruz hani her yere buhar olsun diye. Çünkü o havadaki mikropları öldürücü özelliği varmış. O yüzden.